Merhabalar sevgili akrepler. Efendim Haziran ayını konuşuyoruz. iki bin yirmi iki yılı Haziran ayı. Efendim sezgiler, altıncı his, sezgi, e, hani deriz ya hissi kablel vuku, yani bir şey olmadan önce hissetme kabiliyeti. O kadar yüksek olacak ki bu ay, o kadar yüksek ve o kadar da size yardımcı olacak. Bu kadar size destek olacak. Şimdi ikinci güzel haberim şu, sağlığınızla ilgili. Belki yeni bir, e, efendim diyet, belki yeni bir spor dalı veya işte yeni bir spor, e, şeyine atılmak, yeni bir spor hayatına atılmak, yani bu da olabilir. Hani gençlerimiz için belki voleybol, belki basketbol, futbol, böyle bir konu içinde son derece önemli. Sağlığınıza önem vereceksiniz ve bu sağlık konularında yani varsa acil bir durum, e, burada efendim, e, çok özel, e, toplulukların, efendim şöyle diyelim, hastaneler, cemiyetler, <clears throat> efendim sağlıkla ilgili kurumlar size büyük destek olacaklar. Veya bir yakınınızın desteğiyle böyle bir tedavi süreci başlayacak ve son derece faydalı olacak güzel dostlarım. Yani neticede, e, şöyle bir şey, yine Jüpiter ve Mars gezegeninin, e, Mars iyicil değil ama bu ay çok güzel davranacak size ve beklenmedik açtığınız dosyalardan, efendim yaptığınız eğitimlerden, hani dosya derken evrak, e, e, dosyalar, e, klasörler, e, belki bir hukukçusunuz, belki bir hakimsiniz, belki bir ummadığınız bir yerden ummadığınız efendim kazançlar gelebilir. O kadar mı güzel? O kadar güzel bir ay. Dediğim gibi sadece, e, gıdanıza dikkat edeceksiniz, e, ve işlerinizle böyle bir, e, sarılma sarılacaksınız. Belki işlerle ilgili değerli dostlarım böyle uzak yollar, e, söz konusu. Hani belki bir yollara gidiyorsunuz. E, şimdi, e, ayın yirmi birinden sonra sanki size özel bir, e, özel bir görev veriliyor. Bir şeye imza atmanız için, bir şeyi, e, e, bir şeyi başlatmanız için veya işte bu bir anlaşma, bu bir, e, efendim kontrat, e, alım satım işi, e, bir şeyleri tescil etme. Ama her zaman alıştığınız, e, e, efendim, e, e, yazıhaneniz, okulunuz, eviniz, e, işte ofisinizle ilgili değil bu. Bu sizin bulunduğunuz yerin dışında bir şey. E, e, yani bulunduğunuz yerin hatta yurt dışında bile olabilir. Güzel dostlarım, değerli dostlarım, güzel haberler var. Gerçekten güzel haberler var. E, şimdi, e, burada efendim yine, e, iletişim çok hızlı.
Çok hızlı bir şeyleri başarmak için çok da hızlı, e, e, davranmanız gerekiyor. Yani fırsat geldi, başarı göründü, sezgiler güçlü, bunu sezdiniz, hissettiniz, hızlı da davranmanız gerekir. Akrepler biraz fazla ince eler, sık dokur falan ama bunu yapmayın. E, e, direkt eyleme geçin, e, ve hayata geçirin yani, e, fikrinizdeki, e, konuları. Efendim, e, sanki özgürlük, e, böyle bir şey açıyorsunuz. Bir bayrak açıyorsunuz, özgürlük bayrağı, özgür olmak istiyorum gibi. Bu özel hayatınızla da ilgili olabilir, işlerinizle de ilgili olabilir. Belki yepyeni bir işe atılıp kendi işinizi kurma. Hani bir yerde çalışıyorsunuz ama artık özgür olmak istiyorum, kendi işimi kurmak istiyorum da diyebilirsiniz. Böyle de bir durum söz konusu. Veya kendi istediğim bölümü seçiyorum okulda. Hani annemin babamın değil de falan yeni stratejiler, e, e, koyuyorsunuz önünüze. Şimdi efendim burada, e, duygusal anlamda ayın, e, genelinde, e, sizi, e, e, cezbeden kişilere doğru bir, e, e, bir yol, bir yürüyüş. E, yani şeyiniz, böyle düşünceleriniz hep, e, e, hayal ettiğiniz kişiyi bulana kadar, e, e, yalnızım. Ondan sonra seçimimi yaparım gibi bir duygu içerisindesiniz. E, şimdi yeni, e, yeni bilgiler, yeni insanlar. E, burada bakın, e, şimdi burcunuzda bir, e, tutulma oldu ya. E, bu sabah oldu, bugün, e, pazartesi günü, e, on altı. E, efendim şimdi burada, e, siz duygusal anlamda bir şeyleri geride bırakmış olmanız gerekir değerli dostlarım. E, burada yepyeni sayfalar açmış olmanız gerekiyor. Ama yine de bu Venüs Uranüs'le uyumlu bir biçimde, e, çalışıyor. Venüs'le Uranüs uyumlu bir biçimde çalışıyor ve size sürpriz, hani ben artık özgürüm, istemiyorum, yapmayacağım falan dediğiniz şeylerle ilgili sanki önünüze al tam da istediğin gibi birisi getirdik sana gibi bir eylemde bulunuyorlar ve önemli bir fırsat bu. Ee, aileniz de buna, e, sosyal çevreniz, aileniz, herkes de bu, e, kişiye razı oluyor. Ee, şimdi efendim burada, e, sekizinci evde E, bir hareket var. sekizinci evdeki hareket, e, böyle, e, bazı maceralara açıyor sizi. Maceralara açıyor. Yani şöyle diyelim, cinsel istek, e, yükselmesi gibi. E, şimdi bu konuyla ilgili zaten akrepler ünlüdür efendim. E, fazla, e, bedenlerini dinlerler. E, efendim şimdi burada, e, böyle birisi karşınıza çıkabilir ve bir maceraya atılma ihtimali çok yüksek. Peki gelelim, e, günlere. Günler şöyle, e, rekabet var. Hani arkadaşlar arasında, talebeler arasında, iş arkadaşlarınız arasında bir rekabet var ay başında. Mars gezegeni, e, böyle size öyle bir şey yapıyor ki hiçbir zaman çalmadığınız kapıları çalabilirsiniz veya kapanan kapıları tekrar deneyebilirsiniz. E, ve sizi böyle düşmanca, sizinle uğraşanlara düşmanca cevap verip, ama bir şey söyleyeceğim, dört, beş, altı. Bakın, e, e, üç demiyorum ama, e, e, bu dördüne kadar böyle sürse de dört, beş, altı sizindir. E, burada, e, e, kendinizi biraz daha, e, sinirlerinize hakim olursanız, sizinle uğraşanlarla uğraşmazsanız, daha efendim, e, sakin, daha sessiz, daha ılımlı davranırsanız inanın ki başarı sizinle değerli dostlarım. Efendim şimdi Merkür, e, Boğa burcunda olacak. E, biraz, e, düşünceleri böyle karmakarışık yapabilir. E, Venüs de, e, böyle bir, e, e, varsa eş, varsa sevgili, e, veya ikili yaşadığınız kişiler, insanlar, onlarla ilgili böyle bir karmaşa, bir tartışma, tartışmalar büyüyebilir kavgaya. Bunlara lütfen çok dikkat edin. E, yani eşle ilgili biraz sıkıntı olabilir bu süreçte. Salı yedi, çarşamba sekiz, e, e, kimseye, e, e, bir tenkit edercesine, işte efendim küçümsercesine bir konuşma, e, en azından bir tenkit, hani canım sen niye bu rengi giydin, işte sana bu olmuyor bile demeyin. Misal. Şimdi bütün bu şeylere, eee, rağmen, bütün bu, ııı, kargaşa, biraz patırtı, biraz, eee, gürültü, biraz, eee, tartışmaya rağmen çok güzel bir fırsata ışık doğuyor. Ne zaman biliyor musunuz? Eee, arkadaşlar sayesinde on ikisi. on iki, yani yedi salıyla on iki pazar arasında, eee, bayağı güçlü ve kuvvetli ve başarabileceğiniz, hani bu işe kalkışırsanız başaracağınız, başarılı olacağınız bir, e, e, durum gündemde olacak. Efendim on iki, e, çok güzel etki bırakacaksınız insanlarda. E, pazartesi on üç, salı on dört, e, Çok istediğiniz bir konu, yani uzun zamandır düşündüğünüz, hayal ettiğiniz bir konu, e, Yay burcundaki dolunayla birlikte, e, yepyeni bir yol açıyor size. Hani dolunay şudur, dolunay budur falan filan. Hayır efendim. Yay, yaydaki dolunay size süper iyi gelecek. Bunu böyle bilin. <clears throat> Yay sizin efendim, e, güzel bir eviniz, e, mal eviniz, alabilirsiniz, satabilirsiniz, yeni fırsatlar doğabilir. E, çarşamba on beş, perşembe on altı önemli fırsatlar var, önemli güzel, e, e, iletişimler var. Hepsi pozitif, son derece mutlu ve rahatsınız bakın. Çok mutlu, çok rahatsınız. Sadece eşle tartışmalara lütfen girmeyelim. Maddi konularla ilgili de girmeyelim. Ee, işlerinizi gayet güzel bir şekilde, başarılı bir şekilde takip edeceksiniz. Ee, düşmanlara dikkat. Kendiniz de kimseye düşmanlık beslemeyin. Size ne yaparlarsa yapsınlar. Lütfen dikkatli olun sağlığınıza. on yedi Cuma, on sekiz Cumartesi. Ee, <clears throat> şimdi hani dedim ya sezgiler güçlü diye. Tamam, o zaman sezgileriniz güçlü. Dost düşman tanıyorsunuz veya bunları en azından hissediyorsunuz. Değerli dostlarım, baktınız ki karşı taraf iyi niyetli değil, onlardan lütfen uzak durun. Hani düzelirler ederler sakın demeyin çünkü hiç kimse düzelmez. Daha kötü olur, düzelmez. Pazar on dokuz, pazartesi yirmi, e, bir düşüncenizi hayata geçireceksiniz. Yani bir isteğiniz, e, hayata geçecek. Bir düşünce, bir hayal, e, e, temenni ettiğiniz bir konu hayata geçecek. E, gökyüzü size yardımcı olacak. Bu konumdan lütfen istifade edin. on dokuz yirmi dört arası. Yani, e, şimdi yirmi üçü, e, sanki yaptığınız işler katlanarak size başarı getirecek. Yani, e, bir şey yaptınız, iki misli alacaksınız. İki misli verdiniz, beş misli alacaksınız. Bu kadar <clears throat> güzel bir zaman dilimi. E, efendim yirmi dört yirmi beşte hareketi biraz kı-, kısalım, e, spotları kısalım, ışıklardan uzak, e, biraz maneviyat gerileyebilir. E, burada bu tip günlerde yirmi dört yirmi beş gibi günlerde cuma cumartesi, e, zaten tatil günleri. <clears throat> Pardon. O yüzden biraz kendinizi dinlenmeye alabilirsiniz. Ee, Pazar yirmi altı Venüs ve Merkür <clears throat> buluşuyor. İkizler Burcu'nda buluşuyor. Bazı, e, konuları, e, sis perdesini önünüzden böyle kalktığını hissediyorsunuz.
Ee, yeni arkadaşlıklar, yeni insanlar hayatınıza girme ihtimali çok fazla bugünlerde. Ancak yeni ay çarşamba yirmi dokuzunda, e, efendim Yengeç Burcu'nda. E, bu Yengeç Burcu'ndaki yeni ay yeni vaatler, yeni kazançlar, yani önemli fırsatlar. yirmi dokuz otuz çarşamba, perşembe özellikle inanılmaz güzel, belki de ayın en güzel iki günü. Mars gezegeni sizi böyle işlerinizde adım adım takip edip sizi başarıya götürecek. Değerli dostlarım, benim güzel kahramanlarım, üçüzlerim, Rajam, Yusuf'um, herkes, hepinize efendim saygıyla, sevgiyle kucaklıyorum. Akrepler liderdir, bakın lider, liderdir. Bir nobilitesi vardır. Başkadır akrepler. Efendim Allah'a emanet olunuz. Temmuz ayında görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.